Bildiğiniz üzere 2016 yılı Nisan ayında bu göreve genel merkezin atamasıyla başlatmıştık. 2018 yılında kongrede, 6. olağan kongrede kongreyle seçilerek yine o zaman da bir rakibimiz vardı sandığa giren. İkinci kez 2018 yılında kongreyle göreve devam ettik. Ve son olarak 1 Şubat 2021 tarihinde de ikinci kongre, ama atamayı da sayarsanız üçüncü kez il başkanlığı görevine başlamış olduk. Bu hani Sayın Cumhurbaşkanımızın da tabiriyle bir işte çıraklık, bir kalfalık, bir de ustalık dönemi olarak nitelendirirsek bu bizim ustalık dönemimiz. Tabii bu ustalık dönemimde en iyi ekibi kurmaya çalıştım ve inanıyorum ki gerek başvurular, bireysel başvurularla, gerek ilçe başkanlarımızın, milletvekillerimizin, bazı sivil toplum örgütlerinin partimize yapmış olduğu önerilerle oluşturulan havuz içerisinde en iyi takımı oluşturduk. Tabii bu takımın omuzlarında ciddi bir yük var. Hiç kimse tek başına bir şey yapamaz. Dolayısıyla biz daha önce görev yaptığımız arkadaşlarımızla beraber hem ilk dönemimizde 15 Temmuz gibi bir darbe girişimi sırasında il yönetimi olarak çok güzel bir duruş sergilemiştik. Çok güzel bir başarı elde etmiştik. Tüm parti teşkilatlarımızı Marmaris'e çağırarak ondan sonraki dönemlerde güzel bir duruş sergilemiştik partimiz adına. Sonra arkasından gelen referandum, genel seçimler ve yerel seçimlerde de Sayın Genel Başkan Vekilimiz Numan Bey'in de konuşmasında belirttiği üzere Muğla ili başarılı bir performans göstermiştir. Bazı insanlar, bazı kalemşörler farklı şeyler söylüyor olsa da genel merkezimizin ve matematik biliminin kabul ettiği, siyaset biliminin de aynı şekilde kabul ettiği bir gerçek var ki birçok ilimizde büyük illerimizi kaybettiğimiz yerel seçimlerde sürekli çok ciddi oy aldığımız, büyük şehri üstün farkla aldığımız ama ilçeleri kaybettiğimiz, ilçe belediyelerini kaybettiğimiz bazı illere göre mevcut 3 tane belediyemizde oy sayılarını ve oy oranlarını artırarak bunlara 4 tane daha yeni belediye ekleyerek Cumhur İttifakı olarak, AK Parti grubu olarak Muğla'daki başarı inanıyorum ki diğer illere göre kıyas gösterilmeyecek bir başarı olmuştur. Bundan dolayıdır ki seçimden 18 gün sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat beni arayarak bu başarıdan dolayı da tebriklerini belirtmiştir. Şimdi bu bizim için yeterli değil. Yenilenen, şampiyon olan bir kadroda dahi, futboldan örnek vermek gerekirse erkekler özellikle bu futbol örneklerine daha çok alaka gösteriyorlar. Şampiyon olan bir takım dahi bir sonraki sezonda takımında bazı değişiklikler yapıyor. Biz bu kadar başarılı olmamıza rağmen %60'lık bir değişime gittik. 50 kişilik yönetim kurulu üyemizin 30 tanesi bu il yönetiminde ilk defa bulunacak olan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Bunların içerisinde de ilk defa siyaset yapacak olan arkadaşlarımız da var. Ama onların enerjisine, heyecanına kefiliz. Bir takım yeni arkadaşlarımızla amatör ruhu takıma getirerek ama yine tecrübeli arkadaşlarımızın profesyonelliğini de harmanlayarak iyi bir sentez oluşturmayı düşünüyoruz. Bu kadrolar Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa 2023 genel seçimlerinde görev başında olacak olan kadrolar. Eğer siyasi konjektürde bir değişiklik olmazsa muhtemeldir ki 2024 yerel seçimlerinde de bu kadronun devam etme ihtimali var. Genel seçimlerle yerel seçimlerin zamanında yapılmış olacağını düşünerek konuşuyoruz. Öne alınma gibi bir durum olursa zaten hayli hayli bu kadro bu seçimlerde iş başında olacak olan kadrodur. Ben inanıyorum ki hem demografik yapı olarak hem Muğla'nın ciddi yayılmış coğrafi olarak bir uçtan bir ucunun 450 kilometrelere ulaştığı bir coğrafyada her ilçemizden nüfusu oranında, aldığımız oy oranında temsiliyeti oluşturduğu için hemen hemen her meslek grubundan veya o meslek gruplarına yakın arkadaşlarından oluşturduğu için, eskiyle yeniyi harmanladığı için ben bu kadrodan çok ümitliyim. Ama sadece benim ümitli olmam yetmiyor. Muğla'nın da ümitli olabilmesi için önümüzdeki dönemde bizim göstereceğimiz performans çok önemli. Biz inanıyorum ki bu kadroyla beraber bugüne kadar 3. milletvekilini çıkartmayı nasip olmayan partimizde, Muğla için söylüyorum, Allah'ın izniyle 3'ü alıp 4'ü zorlayacak bir çalışma sergileyeceğiz.
Önümüzde 2 yıl seçim yok diye rehavete kapılmayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın hedeflerinde yılda 1 milyon yeni üye var. Dolayısıyla biz de özellikle yeni arkadaşlarımızla beraber, onların çevreleriyle, aileleriyle, arkadaşlarıyla, iş gruplarıyla beraber inşallah partimize yeni üyeler, yeni heyecanlar katacağız. Muğla'mızın birçok sorunuyla beraber bizim elimizde olan yerel iktidarla, yerel belediyelerle ama olmayan yerde bizden yardım talep eden diğer siyasi partilerle dahi çalışarak Muğla'nın sorunlarına çözüm bulma konusunda olağanüstü gayret göstereceğimizi buradan bir kez daha sizlerden de aldığım bu enerjiyle söylemek istiyorum. Tüm Muğla kamuoyuna. Rabbim bizleri utandırmasın. Çıktığımız bu yolculukta bizlere başarılar nasip eylesin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum.